Yok, böyle olmayacak. Kapının önünden geçerken rastlaşmış gibi olsak daha iyi olacak. Aman Allah'ım. Durmadan yerlere basıyorum, düğmeye basıyorum. Bu kapı neden açılmıyor acaba?
Hayır Berk, sakın açma, o kadın çok tehlikeli yavrum.
Merak etme anneciğim, ben polisim, bana bir şey yapamaz, tamam mı?
Ay! Berk, ödümü kopardın.
Asıl siz benim ödümü kopardınız Belgin teyze.
Yo Berk, benim sana bir kastım asla olamaz. Hele, hele anneciğin ödünü yeterince kopardıktan sonra.
Nasıl Belgin teyze?
Yok bir şey, yok bir şey Berk. Annen evde mi acaba?
Annem evde Belgin teyze.
Anneni çağırır mısın Berk? Kendisiyle bir şey görüşecektim de. Kapının önünden bu defa geçişimi hissedemedi galiba.
Yok Belgin teyze. Annem sizin geçişinizi gayet net ve berrak bir şekilde hissetti aslında.
Öyle mi? Neden dışarı çıkmadı o halde?
Sizden çok korktuğu için hemen odaya gidip yatağın aklına saklandı Belgin teyze.
Yatağın altına mı saklandı? Anlıyorum.
Siz kendisini, onu esir aldığınızda artık kendisine ne tür işkenceler yaptıysanız yani kadıncağıza.
Yo hayır Berk. Ne işkencesi, ne esir alması. Ben o günkü durumumu açıklamak ve özür dilemek için gelmiştim aslında. Hadi seslen annene de gelsin lütfen.
Berk, sen hala kapıda mısın yavrum?
Lütfen. Lütfen. Lütfen Güzin Hanımcığım. Lütfen korkmayın.
51-25 merkez, 51-25 merkez.
Dinliyoruz 51-25.
Bugünkü cezaevi firarı ile ilgili herhangi bir gelişme var mı?
Ekipler cezaevine ekmek götüren kamyonetin peşinde. 51-25 tamam.
Anlaşıldı. Eğer bir gelişme olursa bizi mutlaka haberdar edin, tamam.
Komiserim.
Efendim Tayfuncuğum.
Acaba yolun başından beri kafamı kurcalayan soruyu sorabilir miyim?
Sor Tayfuncuğum.
Biz nereye gidiyoruz Allah aşkına?
Bravo Tayfun, soruyu ağzımdan aldın. Ben de tam aynı şeyi sormak üzereydim. Nereye gidiyoruz biz?
Ya baba ya, sahiden de ya. Ya artık şu bilmeceli bulmacalı konuşmaları bıraksan da diyorum. Yani mesela kafanın içindeki tilkilerle bizleri de tanıştırsan diyorum ha. Yani böyle siren çalmalar, hızlı hızlı araba kullanmalar falan. Yani biz kimi kovaladığımızı, nereye gittiğimizi bilelim de biz de heyecanlanalım. Biz de senin kadar böyle böyle maceranın tadına varalım diyorum. Yani bunları o bakımdan şey diyorum yani öyle diyorum.
Bence Gülsüm'ü hapishaneden Kürşat'la Rıza kaçırdı.
Ne?
Kürşat'la Rıza mı kaçırdı?
Hı hı.
Saçmalama. Gülsüm hapse girdi diye Kürşat'la Rıza sabahlara kadar çengi tutup göbek atıyor olmalılar şimdi.
Söylediğin şey doğru olabilirdi şef.
Doğru olabilir miydi?
Evet. Eğer Rıza ile Kürşat Gülsüm'ün paralarına, yani aslında kralın paralarına ulaşmak için Gülsüm'ün yer göstermesine ihtiyaç duymasalardı bu söylediğin doğru olabilirdi.
Ne? Aa.
Ya ben bu topluca anlamalara bayılıyorum gerçekten ya. <laughs>
Doğru yoldayız Kürşat.
Yürü kardeşim ya. Bu saatte trafik mi olur ya?
Mesai saatinde trafiğin sıkışan tek şehir abi.
Bu kadar insanın hiç işi gücü yok mu? Olmaları gereken bir yerleri yok mu? Anlamıyorum ki, anlamıyorum ki. Hadi be ya, hadi be. Ha işte, Gülsüm'ü kaybettik işte. Nereye gitti bu, nereye gitti?
Merak etmeyin çocuklar. <laughs> Bizde bu alet olduğu sürece değerli Gülsüm ablanız hiçbir yere kaçamaz, hiçbir yere kaybolamaz.
Yani senin gibi bir kebapçının elinde böyle son teknoloji ürünü bir aletin ne işi var diye çok sormak istiyorum Rıza ama bana vereceğin cevaptan çok korktuğum için soramıyorum.
Nasıl yani?
Telefonumuz da varmış ha.
Tamam, diyelim ki Rıza ile Kürşat Gülsüm'ün hapisten kaçmasına yardım etti.
Ama bundan Gülsüm'ün haberi yok.
Gülsüm'ün haberi yok. Ve Gülsüm'ün paraya gitmesini bekleyip...
Heh, evet. Paranın üzerindeyken tepesine binecekler.
Aynen öyle Cem.
Bu durumda yine de geriye sorulması gereken tek bir soru kalıyor.
Neymiş o şef?
Bizi nereye götürüyorsun Memoli? Nereye gidiyoruz biz böyle? Böyle sokaklarda dolaştırıp bizi bir köşe başında Kürşat'la Gülsüm'e rastlayacağımızı mı düşünüyorsun ha? Bunu mu bekliyorsun ha?
Bu da bir yöntem olabilirdi aslında şef.
Ne?
Ama biz daha kestirmeden gideceğiz. Rıza'nın kebapçısına gidip ipucu niyetine önce Rıza'nın kuyruğunun ucunu çekeceğiz.
Ha.
Ya ben bu topluca idrak olayına gerçekten bayılıyorum ya. <laughs>
Tamam Memoli, kes.
Ne olur Güzin Hanımcığım, benden bu kadar korkmayın.
Tamam anne.
O gün olanları Memoli size açıklamaya çalıştı zannediyorum. Ben bütün o yaptıklarımı hatırlayınca kendimi tanıyamıyorum aslında.
Kafam hala şiş Belgin Hanımcığım.
O kadar da hızlı vurmamıştım halbuki.
Oh, aşk olsun Belgin Hanım.
Tamam. Sizden özür dilemeye geldim. Ne olur affedin beni. Komşu komşuya küs kalamaz. Değil mi Güzin Hanımcığım?
Doğru tabii. <laughs> Siz iyi misiniz peki?
Eğer hala hayatta olmak bir iyilik ibaresi ise... iyiyim Güzin Hanım. Ama kızıma telefonda anlatamadım olanları. Sinan'ın eski ortağıyla ilgili sorunları çıktı. Sinan daha sonra gelecek dedim. Ben yakında geliyorum dedim. Belki de olanları anlatmaya henüz hazır değilim. Henüz hazır değilim Güzin Hanım.
Çok zor günler geçirdiniz tabii Belgin Hanımcığım. Bence bundan sonra kızınız ve kendiniz için yaşamalısınız.
Haklısınız galiba, haklısınız.
Sen nasılsın Berk? Polis okulu nasıl gidiyor?
Aynı sizin dediğiniz gibi. Eğer hala hayatta olmak iyilik olarak sayılıyorsa iyiyim Belgin teyze.
Neyin var Berk?
Bu akşam Meleği istemeye geliyorlarmış da onun için üzülüyor zavallım.
Meleği istemeye mi geliyorlarmış?
Hı hı. Ben sabahtan beri diyorum canım, merak etme evladım diyorum. Burası özgür bir ülke. Herkes herkesi istemeye gelebilir. Ama bu Meleğin annesinin onu her isteyene vereceği anlamına gelmez diye ama hiç sözümü dinlemiyor. Sabahtan beri kendini harap edip duruyor.
Annen çok doğru söylüyor Berk. Öyle her isteyene kız verilmez. Hem Meleğin okulu var biliyorsun.
Ben birileri Meleği istemeye geliyor diye üzülmüyorum ki Belgin teyze.
Sen neye üzülüyorsun o zaman Berk?
Yani biz niye yani yukarı çıkıp Meleği istemiyoruz diye üzülüyorum. Biz niye sevdiğim kıza bu kadar yakınken, iki kat yukarıdayken niye gidip istemiyoruz diye üzülüyorum.
Cem Tayfun, siz arka tarafa gidin.
Bu taraf temiz baba, kimse yok.
Biz de kimseyi bulamadık.
Ya kapı açıktı girerken. İçeride mutlaka birileri olmalı ya.
Antep'in hamamları. Ay le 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 vay.
Dur!
Ana! Ana!
Demek bu sabah herkes gitti buradan ha?
Aslında ben de hiçbir şey anlayamadım komiserlerim. Rıza Bey sen dükkana göz kulak ol dedi. Müşteri gelirse 2-3 gün kapalıyız de dedi. Ha bir de beni soran olursa bilmiyorum de dedi. Benim bu sonuncusunu size söylememem gerekiyordu. Tüh!
Boş ver, biz yine de senden hiçbir şey duymamış oluruz.
Aman gözünüzü seveyim komiserlerim. Emekli maaşım yetmiyor diye burada aşçılığa başladım. Bu işi de kaybedersem torun torba hep beraber aç kalırız vallahi.
Merak etme amcacığım, merak etme. Bundan sonra kimse sana bir şey yapamaz.
Ama madem sen ipin ucunu ağzından kaçırdın, bize biraz daha yardımcı olursan çok seviniriz.
Size biraz daha yardımcı olursam mı?
Rıza gittiği yerden bahsetti mi mesela?
Yok, ben burada basit bir aşçıyım komiserim. Patronlar hiç gittiği yerler söylerler mi işçilerine?
Belki kendi aralarında konuşurlarken falan duymuşsundur. Bir yer ismi, bir insan ismi, herhangi bir isim. Bak bir isim bizim için çok önemli.
Ha, o uzun saçlı sakallı adam geldiğinde aşağıdaki odaya kapanıp saatlerce konuşurlardı. Ama ben hiçbir zaman için yanlarında olamadığım için hiçbir şey duyamadım.
Sakallı ve uzun saçlı adam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.